Merhaba sevgili çocuklar. Kastamonu Şehit Şerife Bacı Kreşi'nden Mehtap Öğretmen. Sizlerle tekrar beraber olma sözünü vermiştik ve tekrar keyifli bir etkinlikle karşınızdayım. Bugün sizinle beraber Scamper adlı çok keyifli bir oyun oynayacağız. Yaratıcı düşünme becerisi geliştiren bu oyunu oynamadan önce sizlerle beraber kağıt katlama tekniğini kullanarak bir kuş yapacağız. Bu kuşumuzu yapmak için bir kağıda ihtiyacımız var. Ben kağıdımı kare şekline getirdim. Kare olan bu kağıdımızı önce iki ucunu yan yana gelecek şekilde birleştirdim ve tırnak ütüsü yapıyorum. Daha sonra sivri olan kısmını kendime çevirdim ve tekrar katlıyorum. Evet, tırnak ütüsü yapıyorum bu arada. Tekrar şeklimiz bu şekli aldı. Kağıdımız. Sivri olan kısmını tekrar kendime çevirdim ve tekrar katlıyorum. Tırnak ütüsü yapıyorum. Şu anda şeklim böyle. Şu kanadın bir tanesini açıyorum ve tekrar katlıyorum. Bu sefer sivri uçlar yan yana gelecek. Tırnak ütüsüyle tekrar yapıyorum. Şu anda şeklim böyle. Tekrar şu kısımlarını katlıyorum. Böyle yapıyorum yani. Ve tekrar katlıyorum. Gagasını yapmak için şu ucunu aşağıya indiriyorum. Evet. Bunu yaparken bir büyüğünüzden destek alabilirsiniz. Çok sevimli bir kuş olacak bu. Evet. Kuşumuzun gözünü de tamamlayalım. Ben buradan bir kalem alacağım ve ona mavi gözler yapıyorum.
Evet, kuşumuz tamam. Peki, kuşlar uçmak için kanatlarını kullanırlar. Size bir sorum var. Sizin kanatlarınız olsaydı nereye uçmak isterdiniz? Bunun cevabını anlatan bir video çekip benimle paylaşır mısınız? Bu videoları sabırsızlıkla bekliyorum. Ne diyorduk? Sevgiyle kal, hoşça kal, evde kal.